Ben böyle bir şey ne gördüm ne ettim ya. Aile aile değil facia. Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi hanım. Madem benimle alay ettiniz çok güzel. Bravo, aferin size. Peki sadece niye benim anılarım anlatılıyor? İlkokulda biz abiye ile beraber okuduk. Biraz da ananızın anılarını anlatsak ya.
Ben neden bahsettiğini anlamıyorum Erman. Lütfen evimi terk eder misin?
Dur dur, çok iyi bilirsin sen. <laughs> Berk Hanım. Ne oldu? Birin anam, birin anam, birin anam. Bir yerli malı haftası günümüz vardı. Senin bu <laughs> kızın gelmiş oraya. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bakın Erman kuzu odun olmuş.
Öğretmenim bunlar beni alay ediyor.
Boş ver oğlum, otur sen, çok güzel olmuşsun.
Okuz. Bana bak, ben ağacım ağaç, odun değil. Bak, benim bak dallarım var, yapraklarım var. Ben odun değilim, ağacım, okuz. Ne bakın lan? Ne bakın? Bu nedir arkadaş ya? Çarpmayı öğrendik, toplamayı öğrendik, çıkartmayı öğrendik, bölmeyi öğrendik, okumayı öğrendik, yazmayı öğrendik. Hala okula geliyoruz ya. Yerli malı haftası diye maymuna döndük arkadaş ya.
Tamam anneciğim, ben artık bundan sonrasını kendim başıma yürüyebilirim. E, çok teşekkür ederim. Aa, öpüyorum ben de seni anneciğim. Sınıfıma tek başıma gidebilirim. Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın abiye kuzu arkadaşınız bal kabağı olmuş, içeri giremiyor <laughs> kıyafetinden. <laughs> Gülün lan. Tamam durun.
Balkabağı değil bir kere, portakal o.
<laughs> Yandan basenler eklenince portakal bal kabağına dönüşüyor bir anda. <laughs> Gülün lan. Tamam durun.
Arkadaşlar, lütfen bana yardım eder misiniz? Ben kapıya sıkıştım kaldım.
<laughs> Otur otur, otur.
Ne oluyor ya?
Ne mi oluyor ben sana sorurum. Otur yerine, hareket etme.
İmdat! İmdat! Bana yardım eder misiniz?
<laughs> Portakal sen orada kal. <laughs> Durun lan, bir tek ben güleceğim. <laughs> Gel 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 gel.
Ya ne oluyor be? Ne oluyor?
Ya yok gel. Aa, ağacı attı gördün mü? Ağacı attı. Ormanımızı korumuyorlar, ağaçlarımızı sevmiyorlar öğretmenim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gel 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 gel.
Of çocuklar, of gel gel kızım.
Gel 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 gel. Bak bak nasıl geldi, kurbağaya döndü.
Erman sen postaneye geç kalmıyor musun? Hadi artık çıkınsana evden.
<laughs> Ya dur bir dakika anne ya. İzin ver de babam hikayenin sonunu anlatsın.
Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki.
Aferin sana abiyeciğim. Ne güzel okudun. Otur bakalım yerine.
Gel gel gel. Otur otur. Otur. Gel otur.
Ya.
Salak salak bir sıraya oturamadı, bir sıraya oturamadı.
Öğretmen bana bu odun salak diyor.
Erman yapma çocuğum artık.
Ben odun değilim, meşe ağacıyım. Dikkatli bak, bak dallarım var benim, yapraklarım var. Ukuz. <laughs>
Olsun odunsun işte, odunsun. Ağaç nedir sonuçta odundur. Sen de özüne dönmüş oluyorsun.
Sen bana aleni odun mu demek istiyorsun yani? Öğretmenim bu bana aleni odun diyor. Müsaade ederseniz şımardığı için ben bunun adını tahtaya yazabilir miyim öğretmenim?
Hayır öğretmenim yazamaz.
Tamam şimdi otur oğlum, sonra yazarsın.
Bir daha bana kötü söz söyleme. Seni böyle bir sıkarım, portakal suyun çıkar.
Öğretmen bana portakal suyu diyor.
<laughs> Ne demek yani? Portakal suyu kötü bir şey mi? İçinde C vitamini var. Okuz. Bilmiyorsan öğren. <laughs>
Ay ne kadar gıcık bir çocuk bu ya. Bakıyorum da bugün senin bayramın olduğu için neşen pek de yerinde.
Duyamadım. Benim bayramım mı?
Evet canım senin bayramın. Yerli malı haftası bayramı ya. Sen de bir Türk malı olduğun için senin bayramın sayılır otomatikman.
Yapmayın, yapmayın.
Öğretmenim pamuk var mı diye bağırdım.
Yapmayın çocuklar, yapmayın.
Bak sırayı kırdı gördün mü ya?
Ah abiyeciğim, ah.
Ya böyle bir kız olur mu ya?
Sen mi ittin sırayı?
Ben itmedim ya.
Kalk abiyeciğim, yuvarlandı portakal gibi. Ah, ah hadi, hadi kalk. Kalk güzelim.
Bütün sınıfa rezil oldum. Portakal ortakal abiye. <laughs> Hatırla.
Geldim, geldim, geldim. Erman abicim tuzu az olduysa hemen bir iç bak.
Ya yürü be oğlum. Yürü, büyütme rolünü. Al şunu da. Yürü çık dışarı. Yürü sen de çık. Çık.
Kusura bakmıyorsun değil mi hayatım? Her sabah telefonla arayıp kafanı zongurdatıyorum.
Yok ne demek yani, telefonlara bakmak benim görevim zaten.
Hmm, benim şimdi zaten telefonlara bakmak dedin de aklıma geldi. Bu yanındaki hanım kim oluyor biliyor musun?
Bilmiyorum, kim oluyor?
Senin Gökhan'ın hanımı Seval oluyor.
Benim Gökhan'ımın mı?
Onun Gökhan'ın mı?
Gülşişe'nin Gökhan'ın mı?
Müştak Bey hoş geldiniz.
Maşallah Erman kuzu maşallah. Eşiniz, arkadaşlarınız böyle devletin dairesinde toplanıp altın günümü düzenliyorsunuz.
Hayır lütfen izah edeyim efendim. Benim hanımım sabah iş yerine uğra uğradı hani geldi. Belki para sızdırmak için. Komşumla hani sabahleyin geldi dedik biz Gökhan'la tanıştırdım yakışıklı uzun benden uzun olan. Onun hanımı Seval.
Efendim? Hanım eşi mi? Eşi. Ah, efendim. Hoş geldiniz dairemize, şerefler verdiniz. Siz Gökhan Bey'in eşi mi? Ah, Eş, eşi yahu.
Evet.
Allah uzun uzun ömürler birlikte böyle aynı yastığa baş koyun. İnşallah bu kadar mı? Bu kadar mutlu olun. Herif evli, evli, herif evli, <laughs> evli.
Aa, merhaba. Şey e, bu arada ben Gülşişe. Gökhan benden bahsetmiştir size zaten.
Yo, bahsetmedi.
Ya ben Gökhan'ın liseden sınıf arkadaşıyım.
Öyle mi? Memnun oldum.
Dün Erman abi buraya getirdiğinde rastlaştık. Hani belki böyle yirmi yıl falan oldu, hiçbir yerde karşılaşmamıştık.
Hmm. Ben de öyle bazen internette çocukluk arkadaşlarımla falan rastlaşıyorum. <laughs> Çok tuhaf oluyor.
Evet çok tuhaf oldu ya gerçekten. Ama Gökhan bana hiç evli olduğundan bahsetmedi.
Bahsetmedi mi? Hmm.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Hadi Sevalcığım biz de gidelim artık bu günah yuvasından. Göreceğimizi gördük nasıl olsa.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun benim iş yerim hakkında ya? Beni işten mi kovduracaksın?
Eğer sen de Gökhan da hareketlerinizde biraz daha dikkatli olmazsanız kaybedecekleriniz işinizden çok daha fazlası olacaktır Erman. Öyle değil mi Sevalcığım?
Yo, aslında yani Gökhan'ın yaşadığı gayet normal. Hepimizin internette falan...
Bak gördün mü? Kız nasıl yıkıldı. Moralleri eksilere düştü. Konuşamıyor doğru düzgün. Görüyorsun değil mi? Zavallı. Biz şimdi biraz sosyete pazarında alışveriş edip morallerimizi artılara çıkaracağız. Para alayım.
Allah Allah.
Al yol param yok al. Yürü.
Bu mu Erman?
Ya yürü.
Alışverişe gittiğim para bu mu Erman?
Yürü hadi her şey outlet hadi yürü hadi.
Erman.
Allah Allah. Ya kadın bir çık. Ucunda hep menfaatim var ya yeter ya hadi.
Akşamından evde görüşürüz.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Ben patatesli bezelyeli tavuğu fırından çıkardım abi ablacığım. Taze fasulyenin de altını kıstım. Bir on dakikada öyle kaynar artık. En sonunda pilavı yapacağım.
Bir de makarna mı yapsaydık acaba yanında? Benim ufaklık makarnayı aşeriyor galiba. Temin televizyonda makarna reklamı gördü. Tepik tepik tepiklemeye başladı. <laughs> Ay moralman çok eksilerdeyim. Bütün yaşama gönencimi yitirdim. Beni şu an hayatta tutan tek şey göbeğimin içindeki yavrum.
E, aman aman sen üzülme abi ablacığım. Ben bir pakette makarna pişiririm. Artık canın hangisini çekiyorsa onu yersin.
Sana da çok zahmet oluyor. Biliyorsun iki canlıyım, iki canın olmasa.
Hiç önemli değil ablacığım. Sen hiç dert etme. Sen sadece uzan dinlen burada. Ben hallederim her şeyi. Babamı da aradım. E, anlattım durumu. Abi ablaya yardım ediyorum. Eve biraz geç kalabilirim dedim. O da sorun değil kızım dedi. Yani tamam her şey halloldu.
Haklısın kızım, eve erken gitsen iyi olur. Çünkü yarın sabah bayağı bir erken gelmen lazım buraya.
Yarın sabah mı?
E, Arda ile Melodi okula gitmeden burada olsan iyi olur hayatım. Çocuklara kahvaltı hazırlayacaksın. Bak çamaşırlar birikti ne zamandır. Camları da silmedin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Erman abiciğim. Dur ben sana terliklerini vereyim.
İnanır mısın Ezgi'ciğim? on sekiz yıllık evliliğim var abi ablanla. Ta bu hareketi bir kez yapmış diye çok teşekkür ederim sana. İnsanlık öğrenmek çok güzel bir şey, sağ ol.
Ben odama kaçılıyorum Ezgi. Yemeğimi odama getirirsin lütfen.
Tamam abi ablacığım.
Ya bu abi ablanın Kleopatra tavırlarından bıktım arkadaş ya. Bıktım ya, her gece yeter ya. Zaten sabahtan akşama kadar postanede müştakla uğurla uğraşıyorum. Onun tavırlarından bıkmışım. Bir de eve geliyorum bayrağı abiye devralıyor müştaktan. Olmadı yani. Olmadı. Ben de bir insanım ya. Biraz saadet yaşamak istiyorum Ezgi'ciğim. Ne olur anlayın beni ya. Bak kaç yaşına geldim. Ayaklarıma kara sular iniyor ya. Yeter ya. Yeter.
Ama öyle deme Erman abi ya. Senin bu bebeği aldırma meselene çok üzüldü abi abla. Geldiğinden beri eve ağlayıp duruyor zavallı.
Kızım ben bebeğe aldıracağım demedim. Ortaya bir fikir attım. Yani benim ailem demokrat bir aileden geliyor. Benim babam demokrasinin ilk kurucularındandır.
Yani biz şu anda ne yapıyoruz? Demokrasinin çoğullaşmamış bir ortamında yaşıyoruz. Evet, çoğullaşmamış bir ortamında yaşıyoruz. Biliyor musun bunu? Benim babam eve bir bardak alacağı zaman bile sorardı. Giderdi, eskiden bir komşuculuk vardı. Giderdik, komşum nasılsın falan. Şimdi yok. Kimseyle konuşamıyoruz. Karı koca kendiyle konuşamıyor ya. Bu ketumluğu bırakın ya. Ben bir fikir sundum ortaya. Lütfen Ezgi.
Neyse bunlar karı koca arasında özel meseleler tabii. Ben...
O zaman niye açıyorsun?
Doğru, ben hiç karışmasam daha iyi. Ocakta da yemekler var. Ben onlarla ilgileneyim en iyisi.
Bir dakika. Bizim mutfaktaki ocakta yemekler mi var?
Evet.
Pişiyorlar yani.
E, evet.
Normal insan yemeği.
E, Abiye abla birkaç yemeği aşerdi, ben onları pişireyim dedim.
Yemin et.
Allah belamı versin.
Bak Allah belamı versin dedin, tamam mı? Bak Allah belamı versin dedin. Benim yeminim tutar ha.
Dedim.
Allah'ım kurban olduğum ya Rabbim. Sana şükürler olsun. Şu mutfakta pizza kokusundan başka bir koku yaşatıyorsun ya bana. Sonsuz şükrediyorum ya Rabbim. Eğer bu doğruysa vallahi namaza başlayacağım. Terlikleri getir, terlikleri. Çabuk çabuk. Kızım biraz çalış çalış.
Tamam, tamam, hemen, hemen.
Bak aile var, bir şey var, başka bir can var. Yapmayın ya.
Buyurun.
Aferin. Senin yaşın kaç?
E, kaç? E, yirmi beş oldum galiba.
yirmi beş. Aferin, aferin. Kızım sen ne yapmışsın böyle ya?
E,
Sen ne yapmışsın böyle ya?
ya şimdi önce Abiye ablanın canı o fırında patatesli bezelye tavuk çekti. Hemen elektrik fırında pişiriverdim.
Evet.
E, sonra da dedi ki bir de taze fasulye oluverseydi şöyle etli dedi. Ben de Allah'tan sabahtan marketten fasulye almıştım. Onu da pişiriverdim.
Evet.
E, sonra dedim ki fas kendi kendime fasulye dedim pilavsız olmaz. Bir de güzel tereyağlı pilav pişirdim.
Bu tereyağlı mı?
Evet.
Evet.
E, ha, en sonunda e, canı aşar, aşerince böyle Abiye abla böyle caca koca bir kase cacık yaptım.
Evet.
Burada. Onu da buzluğa koymuştum. Oh buz gibi olmuş. Naneli. Ay. Ay bana. Ay. Abi ya.
Ağzıma getir biraz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Allah senden razı olsun. Oh, kendime geldim de bir an yani. Bir an rüya görüyormuşum gibi oldu. Ee, ben aranızdan bir süreliğine ayrılıyorum Ezgi'cim, kusura kalma tamam mı? Sonra gelirim. Bir şok etkisini yatırayım, atlatayım ondan sonra. Bana da bir elma soy hadi.
Bağda bir elma soy hadi. Hadi. Bağda soy. Lütfen diyeceksin Erman Kuzu. Karşında bir hanımefendi olduğunu hatırlatırım.
Kızım ben niye durup dururken karıma lütfen diyorum ya? Ben niye durup dururken karıma lütfen diyorum ya? Sen delilendin mi? Ne oldu sana? Ben anlamadım arkadaş ya.
Ya senin görevin kocana elmayı soyup vermektir yani. Ben elimi uzattığım zaman sen elmayı elime koyacaksın. Daha bunun başka bir lafı yok.
Lütfen demezsen sana elma melma yok Erman.
Demiyorum ya. Sen benim karım değil misin? Nasıl konuşacağımı sen mi öğreteceksin bana? Seninle konuşurken pasaport mu göstereceğim ben ya? Allah Allah! Allah Allah! Arkadaş sabahtan akşama kadar çalışıyorum, ne yapıyorsun lan terleyip. Maaşımı alıyorum, gidiyorum bir kilo elma alıyorum. Benim bu karım olacak ömür törpüsü bana bir elmayı çok görüyor ya. Elma soymuyor bana. Yeter ya.
Tutar mısın Erman?
Sen ye onun sapını.
<clears throat> Evet Erman, aynen öyle. Çalışmalarından bahsettin, alın terinden bahsettin. Hemen şunu söylemek isterim. Hayatta maddiyattan ve paradan daha önemli şeyler vardır. Hatta lafı bile var. Parayla sandalet olmaz. Neden mi? Çünkü sandalet normal ayakkabılara göre daha ucuz bir ayak giyeceğidir. Sandaleti alıp ayağımıza giyiniriz. Giyindikten beş, bilemedin on gün sonra ayağımızda parçalanıverir. Yani sandalete verilen para yazıktır, günahtır. Paramızı boşuna cırcır etmemeliyiz.
Tövbe ya Rabbi ya. Allah'ım günah yazıyorsan affet beni, kurban olduğum ya Rabbi ya. Lütfen ya Rabbim affet beni ya. Yoksa benim elimden bir kaza çıkacak ya. Hakikaten bir kaza çıkacak ya. Kızım bari şu mübarek ayda yapma. Allah rızası için Ramazan ayında yapma ya. Kocam bak oruç tutuyor bu evde, dualar ediyor, namaz kılıyor. Allah rızası için biraz kocana destek ol ya. Yoksa beni cinnetin eşeğini getirtip, ağzını burnunu döküp, kafanı gözünü kırdırtma. Allah rızası için yaptırtma bana buna bak. Allah rızası için diyorum sana ya. Lütfen ya, saygılı ol ya.
Erman. Erman bravo. Erman aferin sana. Gerçekten Erman sana nesillerde nesillere aktartılacak boyutta bir tebrik koyuyorum. Hanımınla ne kadar güzel konuşuyorsun. Kadınlarla ne kadar güzel konuşuyorsun. Çok güzel değil mi Erman? Ben kocama gayet saygılı ve ölçekli davranayım. Ama benim beyim biricik hanımının yanında gitsin el alemin karılarına fethiyeler düzebilsin. Ve benim yani biricik hanımının gösterdiği bir sergücest karşısında da hemencecik cinnete geçiş yapabilsin. Ne kadar güzel bir adalet bu. Ne kadar güzel bir bravoluk bu. Sana gerçekten tebrik koyuyorum Erman. Hanımlarla da çok güzel konuşmasını biliyorsun.
Arkadaş kadın hala tutturmuş orada ya. Yeter ya. Allah rızası için yeter. Şu takıntılarından kurtul abiye ya.
Peki Erman, o zaman gel hemen şunu yapalım mı? Haydi gel benimle empatik kur. Ne dersin?
Empati ne kız? Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Empati ne?
Erman bak benimle konuşurken lanman diye konuşma. Benimle konuşurken benim üzerime doğru dikelme.
Ne yaparsın?
Ne yaparım biliyor musun? Oturduğumuz kanepe var ya.
İyi.
Ay ben bu oturduğumuz kanepeyi alırım. Senin kafanın aşağı boca ederim. Erman konuyu dağıtma. Benimle empatik kur. Ne demek benimle empatik kur? Yani benim hislerimi em. Benim gibi hisset kendini.
Ne demek istiyorsun kızım sen? Ben senin gibi mi olup hissettireceğim yani? Monçiçi miyim lan ben? Monçiçi miyim ben? Monçiçi miyim?
Ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum, normal konuşuyorum.
Onu mu diyorum ben? Odunum.
Konuşma, böyle şeyler bana ters. Ben karı gibi düşünemem, kusura kalma. Ben de kanlı adamım. Allah'ına kadar!
Ay benim ne kadar delikanlı bir beyim var. Ben beyime diyorum ki benim empatik kur. Benim beyim bana diyor ki ben monçiçi miyim? Erman. Onu mu diyorum odunum? Onu mu diyorum? Ben diyorum ki nasıl sen Angelina Jolie ile ilgili şeyini anlattın ya. Ben de bir takım film yıldızı adamlarla dünya turuna çıkmışım gemiyle. Sana gelip bunu anlatıyorum rüyamda. Rüyamda ya. Ne hissedersin, ne yaparsın?
Ne demek lan dünya turuna çıkmak başka bir adamla? Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Böyle... Ya ben tamam ya, Ramazan'da bak sinirlenmiyorum ha.
Ee, sen benimle nasıl konuşuyorsan ben de senin öyle konuşuyorum Erman. Yani kıstasa kıstas yapıyorum.
Kusura kalma abiye kuzu. Ben demokrat bir aileden geliyorum. Ben muhafazakar bir yapıya sahibim.
Hmm, evet başladık yine.
Benim babam Demokrat Parti'nin ilk kurucularındandır. Atı getirendir, atı atı. Atı getirdiklerinde de oradaydı. Fotoğrafı var atla beraber. Sen ne konuşuyorsun ya? Benim karımla kimse dünya turuna çıkamaz. Bırak gerçeğini, rüyada dahil olamaz. Ne yaparım biliyor musun o rüyamda benim karımla dünya turuna çıkmak isteyen o kıl kuyruk artisti? Önce alırım böyle, onun dalağını bir çırparım, götürür trafoya böyle veririm onu elektriğe. Dalalalı olur çıkar orada, biliyorsun değil mi? Yaparım yani. Seni de ondan sonra ömrümün sonuna kadar döverim. yirmi dört saat.
Ya ya hatta lafı bile var değil mi Erman? Bana sokulmayan yılan çok yaşasın. Hatta yine aynı yılan sen su içerken sana hiç dokanmasın. Ve sen yine aynı yılanı bir tatlı dille deliğinden çıkartabil. Ti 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 ti. Her şey ne kadar doğal değil mi Erman? Her şey ne kadar organik senin için değil mi Erman? Yaylalar yaylalar, Türkmen kızı kaçırdın. Değil mi Erman? Bana da öyle geliyor. Dediklerine çok katılıyorum.
Ya sen ne konuşuyorsun kızım ya? Allah...
Allah rızası için benden uzak dur ya, rica ediyorum. Kalk başka bir koltuğa otur ya. Bütün gün ayaklarımla pedal sallamaktan saatin kara sular indi ya. Yoruldum arkadaş. Ben senin ne dediğinden hakikaten bir şey anlamıyorum ya. Allah rızası için bir atanın sözünü de düzgün söyle ya.
Erman.
İrman, İrman, İrman. Ne, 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 ne?
Ermancığım ben de onu diyecektim. Ben senin dediğin şeylerden her şeyi anlıyorum. Çünkü o kadar güzel konuşuyorsun ki. Karına, yani hanımına. Seni döverim diyorsun. Lan diyorsun. Mal diyorsun. O tarz şeyler diyorsun. O yüzden ben senin dediklerini çok iyi anlıyorum. Beni yirmi dört saat dövermişsin de, onu yaparmışsın da, bunu yaparmışsın da. Lütfen devam et. Lütfen devam et. Ben şu an abiye kuzu değilim. Bütün kadınların sesi olarak konuşuyorum Erman Kuzu. Devam et. Ay benim beyim maymun olmuş da benim haberim olmamış. Ay benim beyim maymun olmuş da benim haberim olmamış.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.